Merhaba arkadaşlar, ben Blaze Craft kanalından Emirhan. Arkadaşlar bugün efsaneye böyle bir imza atıyoruz. Efe de yanımda.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 100 abone olduk. Gerçekten şu anda biz coşmuş durumdayız Efe ile.
Evet arkadaşlar.
Bayağı bir mutlu olduk sizlerin desteği sayesinde 100 aboneye de ulaştık.
Evet arkadaşlar.
Allah izin verirse sırada 1000 var.
Aynen abi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar sizler için bir sürprizimiz var. Yakında gelecek. Ben Efe'ye bile bahsetmedim daha bu sürprizden.
Evet.
Sizlere de bahsetmeyeceğim. Yakında size bir sürprizimiz var. Bahsedersek sürpriz olmaz zaten. Arkadaşlar 100 abone için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hatta ben
Evet. Efe, söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, ben de buradan bir alkış alıyorum kanalımıza.
Evet, sizi alkışladı. Görüşmek üzere arkadaşlar.